Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle on birinci sınıf Almanca dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte cevaplayacağız. Ee, yazılının P D F'i açıklama kısmında mevcuttur. Her zaman olduğu gibi oradan bakıp daha sonra bizlerle buradan yaparsanız konuyu daha iyi kavrarsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler. Birinci sorumuzdan cevaplandırmaya başlayalım. A. Schauen Sie sich das Bild an. Antworten Sie die Fragen. Soruları resme bakarak cevaplandırınız. Wo ist der Stuhl? Sandalye nerededir? Sandalye der Stuhl ist vor dem Schreibtisch oder vor dem Arbeitstisch. Ha, yazı masası, çalışma masası diyebilirsiniz. Evet, bakın sorunun içinde cevabı var. Wo ist der Stuhl? Der Stuhl ist. İkisini alıyorum. Sonra e, propozisyonumuz geliyor. Propozisyonumuz E halini istiyor. İsmin E halini. O yüzden artikelimize dikkat edeceğiz. Masanın artikeli der. Der'in de datifi dem. Ona dikkat ediyoruz. Der, dem Tisch olacak. Vor dem Schreibtisch, vor dem Arbeitstisch. Wo ist der Stuhl? Der Stuhl ist vor dem Schreibtisch. Der Stuhl ist vor dem Arbeitstisch oder. Wo ist die Vaso? Vazo nerededir? Die Vaso ist yine birincideki gibi aynı. Die Vaso ist e, propozisyonumuz yine aynı. Vor dem Fenster. Vor dem Fenster. Das Fenster. Das'ın datifi dem olduğu için nerede E halini istiyor. E, wo sorusu olduğu zaman ismin E halini istiyor demiştik. Wohin olduğunda aksatif, wo olduğunda datif demiştik. Onlarla ilgili. Die Vase ist vor dem Fenster. Vazo pencerenin önündedir. Cümleyi kuracağız. Propozisyonumuzu yazacağız. Vor, auf ne geliyorsa. Ondan sonra ismin artikelini E haline dönüştürüyoruz. üç. Wo ist das Regal? Raf nerededir? Das Regal ist dolapla yatağın arasında. Das Regal ist arasında anlamını veren zwischen, zwischen fiilimiz, pardon, zwischen propozisyonumuz ve datımız. Das Regal ist zwischen dem Bett und dem Schrank. Der Schrank datifi dem, das Bett datifi dem. Der Regal ist, der Regal ist zwischen dem Schrank und da, dem Bett. Yatakla dolabın arasındadır raf dedik. Wo ist Arbeitstisch? Wo ist Arbeitstisch oder wo ist Schreibtisch? Çalışma masası nerededir? Çalışma masası pencerenin önündedir. Arbeitstisch, der Arbeitstisch, der Arbeitstisch ist vor dem Vor dem Fenster oder e, dolabın yanında diyebiliriz. E, die Arbeitstisch, pardon, der Arbeitstisch ist, der Arbeitstisch ist e, neben dem Schrank. Neben dem Schrank şeklinde cevaplayabilirsiniz. Was passt, ikinci B bölümüne geldik. Was passt, verbinden Sie diese Satzteile? Eşleştiriniz. Evet, burada mit dem Augen gözlerle ne yapılır? Görülür. Ağızla yemek yenir. Burunla koku alınır. Mit dem Bein bacakla yürünür. E, karşıdaki e, kelimelerimizle tamamlayacağız. Mit dem Augen gözlerle görülür. Evet, C bölümünde sieht man görülür. Mit dem Augen C ile eşleşiyor. Mit dem Mund B ile eşleşiyor. Isst man yenilir, ağızda yemek yenilir. Mit der Nase burunla ne yapılır? Koku alınır. D. Mit den Bein, mit den Beinen bacaklarla geht man gidilir. A. Evet. C bölümü. Was passt, ordnen Sie zu? Ne uygundur? Düzenleyiniz. Mein Sohn ist neun Jahre alt und ist krank. Evet. Burada da hangi cümleler karşıdaki uyuyor? Onları eşleştireceğiz. Oğlum dokuz yaşında ve hastadır. O zaman ne yapması lazım? Er soll zum Kinderarzt gehen. Çocuk doktoruna gitmelidir. Er soll zum Kinderarzt gehen. D. Pardon. C. D değil. C. iki. Meine Mutter hat Zahnschmerzen. Annemin diş ağrısı var. Dişi ağrıyor. Ne yapması lazım? Sie soll zum Zahnarzt gehen. Sie soll zum Zahnarzt gehen gitmelidir. Diş doktoruna gitmelidir. üç. Herr Müller braucht Medikamente. Herr Müller'in ilaca ihtiyacı vardır. Er soll zur Apotheke gehen. O eczaneye gitmelidir. dört. Mein Onkel hat Augenschmerzen. Amcamın göz ağrısı vardır. Ne yapması lazım? Er soll zum Augenarzt gehen. Göz doktoruna gitmelidir. Er soll zum Augenarzt gehen. Zu dem ya da zum diyebiliriz buna. Zum Augenarzt, zum Zahnarzt, zum Kinderarzt. Zur Apotheke, bu artikellerden dolayı bunlar zur, zum değişiyor. Zu dem Zum, zu, der, zur. Apotheke'nin artikeli die, zu, der o, olabilir ama onun yerine kısaltılmışı zur Apotheke gehen. D. Finden Sie die richtige Antwort. Doğru cevabı işaretleyiniz. A. Wir kochen in der Punkt, Punkt, Punkt. A. Badezimmer, Schlafzimmer, Küche, Klasse. Wir kochen, kochen pişirmek, in der. Nerede pişiriyoruz? Banyoda olmaz, yatak odası olmaz. Küche, mutfak. C şıkkı doğru cevabımız. Klasse, sınıf. B. Herr Becker hat ein Haus mit Punkt, Punkt, Punkt. U-Bahn, Straßenbahn, Trambahn, Garten. Herr Becker'in bahçeli bir evi var. D. Garten. D. Garten. Doğru cevabımız D. C. Wo essen wir in der Schule? Okulda biz nerede okulda biz nerede yemek yiyoruz? A. Zimmer, B. Mensa, C. Möbel, D. Haus. Odada olmaz. E, Mensa Y kantin olabilir. Evet. C. Möbel, mobilyada, Haus ev. Doğru cevap B. D. Meine Familien. Doğru cevap B dedik. D. Meine Familie wohnt in einem Punkt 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 mit Garten. Ailem bahçeli bir evde oturuyor diyeceğiz. A. Fahrrad bisiklet. Baum olmaz. Ağaçlı, bisikletli olmaz. C. Flugzeug yok. D. Haus. Haus. Doğru cevabımız D şıkkı. Meine Familie wohnt in einem Haus mit Garten. Bahçeli bir evde oturuyor. E. Die Kinder spielen im Punkt, Punkt, Punkt. Çocuklar oynuyorlar. A. Küche. B. Schlafzimmer, yatak odası. C. Kinderzimmer. D. Kantin. Nerede oynarlar çocuklar? Çocuk odasında diyelim. Die, die Kinder spielen im Kinderzimmer. E. Ergänze die Prepositionen. Fotoğraflardaki numaralara dikkat ederek cevaplayınız. Fotoğraflarda e, bu cevapları e, verirken fotoğraftaki numaralara bakarak cevap vereceğiz. Bir. Der Junge, genç. Der Junge ist Punkt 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 dem Schrank. Genç nerede birinci resimde bakıyoruz? Dolabın altında. Neben yanında, unter altında. Doğru cevabımız ne olacak? Unter. Zwischen arasında, auf üstünde.
Auf üstünde yapışık olarak, über mesafeliydi. Evet. iki. Das Mädchen, ikiye bakıyoruz. Das Mädchen ist nerede? Dolabın önünde. Dem Schrank. Zwischen arasında, neben yanında, in içinde, vor önünde. Vor dem Schrank dolabın önünde. Arkadaşlar, birinci sorumuzda da ben bunlarla ilgili açıklama yapmaya çalışmıştım. Dolabın artikeli der Schrank, vor geldiğinde ve wo sorusu sorduğumuzda vor dem Schrank, vor dem Schrank oluyor dedik. Datif şekli olduğu için bu der Schrank artikeli datifin derin datifi dem demiştim. Onlarla ilgili bu sorularda da evet aynı şey uygulandı. Onu belirtmek istiyorum. Das Mädchen ist vor dem Schrank. Vor gelecek D şıkkı. üç. Der Junge ist. Bakalım üç. Genç dolabın içinde diyeceğiz. A. In içinde. Doğru cevabımız A. Hinter arkasında, über üzerinde, an yanında. dört. Der Junge ist dolabın üstünde. Auf dem Schrank. Unter altında, auf üstünde, vor önünde, neben yanında. Der Junge ist auf dem Schrank. Das Mädchen beşe bakalım. Das Mädchen nerede? beşteki resimde. Arkada, dolabın arkasında kız çocuğu. Das Mädchen ist Punkt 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 dem Schrank. Hinter arkasında. Doğru cevabımız ne olacak? Hinter. Unter altında, über üzerinde, vor önünde. altı. Das Mädchen ist Punkt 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 dem Schrank. altı dolabın yanında. A. Unter, B. Zwischen, C. Neben yanında, auf üstünde. Doğru cevabımız neben. Das Mädchen ist neben dem Schrank. F. Schreib die Alternative, aynı anlama gelen cümle kurunuz. Benim bacaklarım ağrıyor. Ben bacak ağrısına sahibim gibi. Evet. E, Ayşe's Arm tut weh. Ich habe Armschmerzen. Ayşe'nin kolları ağrıyor. Ayşe'nin kol ağrısı var. İkinci de Ich habe Rückenschmerzen. Benim sırt ağrım var. Mein Rück, mein Rücken tut weh. Mein Rücken tut weh. Benim sırt ağrım var. Unsere Augen tun weh. Gözlerim ağrıyor. Biz, bizim gözlerimiz ağrıyor. Wir haben, wir haben Augenschmerzen. Bizim göz ağrımız var.
Hakan hat Ohrenschmerzen. Hakan hat Ohrenschmerzen. Ne diyeceğiz burada? Hakan hat Ohrenschmerzen. Hakan'ın kulak ağrısı var. Hakan'ın kulakları ağrıyor. Hakans Ohren tut weh. Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Başarılar diliyorum sizlere. Hoşça kalın.